Oldu?
Baba ya bir şey söyle.
Ne oluyor ya?
Hadi beni boğdu.
Ege niye boğuyorsun ablanı?
O da beni boğdu.
Tamam Nehir, bir şey olmadı ya.
Baba boğuyor kızı ya, nasıl sakin olsun?
Tamam, susar mısın? Tamam. Bak kocaman kız oldunuz hala ağlıyorsunuz ya. Küçücük çocuk boğdu diyorsun.
Pazar değil baba, iki saattir boynumu tutuyor, sıkıyor.
Ege. Gebertirim lan seni. Bak. Hmm. Sen ne yapıyorsun orada?
Geziyorum, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ege yaramazlık yapma lütfen.
Onu ben aldım.
Bak yaramazlık yapma diyorum daha hala yaramazlık yapıyorsun. Ender ne haber? Sağ ol. Ege ne oldu? Ne oldu?
Benim elim buradaydı, aldı.
Hangisi?
Balık.
Batucuğum balığı verir misin?
Hayır, ilk önce en başta onu ben almıştım. Şimdi Ege çok oynadı. Hiç kere oynadı. Ben az oynamıştım.
Ama az oynamış. Hadi getir ver onu. Ağlama ağlama Ege. Batu, onu verirsen sana bir sürprizim var. Hiç sürprizin ne olduğunu ben de bilmiyorum ama.
Ben alayım şimdi.
Batucuğum, hadi onu Ege'ye ver biraz oynasın.
Eğer onu Ege'ye vermezsen bu bunun kızından aşağı dökerim.
Ege sen de gir hadi. Hadi gir. Hadi gir ya. Ya ağlama ya. Ağlayacak bir şey yok ya. O şimdi bırakır zaten Ege.
Babam. Babam da.
Batu, Ege ağlıyor ama.
Nasıl gelsene.
Bir bal.
Nereye gel? Anam.
Ay Batu, Ege ağlıyor ama ya.
Baba. İnsafsız çocuk.
Hii. Beste yapma. Batu, Ege ağlama ya. Alacağız tamam dur. Batu. Batu, Ege ağlıyor ama ya. Sen ağlasan mesela birisi sana vermese balığı hoşuna gider miydi?
Evet gider.
Ördek var. Ördekle oynar mısın? Batu çabuk onu ver. Sana on saniye veriyorum. ona kadar verdim verdin. Yoksa seni boğup alırım onu. bir iki
Abi ama.
üç.
Aman ya. Hadi. Hadi.
Tamam mı Ege?
Ben de
Bak üçte verdi. Ne kadar akıllı bir çocuk.
Ördek yapıyorum. Hadi hadi hadi. Bak
Çok dramatik sahneler çektim ama. Oh. Oh. Ense köküne indirdi vallahi tekmeyi.
Hadi. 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 Nehir, bir dakika bak.